Ne oldu?
Şiir Bakkal'da skeci var. Birsel yazdı. Birsel ya Şiir Bakkal'da yazıyor ya Kadınlar Susarak yazıyor. Başka skeci var. Var bir tane üniversite skeci yazdı, patladı. Allah'ım esirgesin. Öyle şiir ya da kadınlarla ilgili bir şey yazmadı mı bum patlıyor.
Hacı sen kaç tane skeç yazdın?
Ben iki. Yani yazdım da oynayan iki gibi.
En azından kız yazıp oynanıyor ya.
Onun da dört kadınlar bir üniversite.
Kime yapacak? Stüdyoda gergin anlar. <laughs> Efekan yapma. Öyle kal. Yapma. Yapma. Efekan. Yapma gözlerini öyle. Öyle kalacaksın Efekan.
Ne istiyorsun sen ya? Neyin peşindesin sen ya?
Şuradan kaçıp da gelebilirsin.
Ya ne olsun istiyorsun sen ya? Neyi deniyorsun kızım benim üzerimde?
Çok yanlış konuşuyorsun Sami. O zaman evimiz merkezi sistemdi, sobalı değildi ki.
Ya bir çık git şuradan ya. Koş babana koş. Koş babana koş.
Böyle deyince de ben seviniyormuşum gibi oldu ya. Aslan abim mi desem acaba? Bu da aynı.
Aslan abi. Oğlum haftaya çok erken değil mi? Biraz daha süre bir ay sonra falan yapsaydık.
Yok anne, bir ay sonra nişan diyorlar.
Nişan mı?
Aslan amcam öyle.
Apache atletini giymiş, gelmiş bana burada sanat öğretiyor. Skecin ziline bakıyorum. Yani bir sıkıntılı ama çalsa da çalar.
Gel buraya eşek sıpası. Buraya gel.
Ama hem Hem kovuluyorsun ya.
buraya kaç. Gel buraya. Eşek.
Ne oluyor, ne oluyor?
Ne oluyor ya, ne oluyor? Siz söyleyin oraya, radyo bozuluk.
Nasıl bozuluk ya, işte yanıyor, lambası yanıyor mu he?
Ha, ben sana göstereyim nasıl bozuluk.
Asansör kullanmadan
Kaç
önce bir araya bir de kırmızı.
Bu iş burada biter. Can kaç kilo çeker.
Ve Türkiye'nin ilk güzellik kraliçesi 1928 Hanimiş Türkiye birincisi Selvi Boylumer.
Örtüyü de alacak, evet.
Evet.
Gelir gelmez 2 ayda. Geldiğinizde eşyalar kapanmasın.
Dönersen en sağdakine döneceksin. En sağdakine, tamam.
Şeylerin işi bitmiş mi?
Bu adam kesin alacak. Sen 110 yap onu, 110.
Adam vazgeçecek ya.
Bu vazgeçmez, bu alıcı. 120 yap.
İlhan abimiz, canımız, her şeyimiz. Her türlü sesimizi bulan, buraya yapıştıran, her şeyi kontrol eden.
Bazen sahnede bırakan.
Bazen sahnede ama çok nadir bırakan.
Çok nadir bırakan değerli bir abimizdir. Kendisi İlhan Bey olmak üzere kendi yeri var burada, kendine ait. Güzel bir yeri var. <laughs> Herkese tepeden bakıyor İlhan Bey.
Az farkla out musun lan? Hoca takım niye oynamıyor? İp gibi dizilmiş hepsi. Ha.
Baksana bayağı benzedim o adama, değil mi?
Güzel işte.
Ceren bana şeyde.
Orada sahne arkasında. Oradan geliyor.
Vatanım, Ecemliyim diyorum. Benim vatanım, benim vatanım, benim yurdum, benim memleketim sensin Ecem.
Erdem kuru
Ne kuru temizlemesi Evliya ya?
Bırak introyu bitirsin.
Erdem kuru temizleme. Dattiri dattiri kuru kuru. Bu kadar efendim. Bitti.
Kuru temizlemeci misin?
Evet efendim.
Peki bu kuru temizleme denilen şey baştan sonuna kuru bir işlem midir?
Kuru.
Ay onlar ne yapsın Sami? Biri okuyor Müge'yi de zaten. Babacığım, Serdacığım ve Filizcim var.
Kırmızı gül alaydı, bu iş burada biter.
Sevmezsen.
<laughs>
Kendisinin adını soyadını vermeyeceğim ama normalde bu işleri yapması gereken burada, bu masanın sahibi bir insan var. Adı Doğukan.
Kendimi gülümser gibi hissediyorum. Sanki adım gülümsermiş gibi.
Bu yayınlansın, sektörde bilinsin.
Kız aldın mı hiç yoksa söyle. Saklayamamışım, görüyor musun Hüseyin? Yok anne, yoksa niye sakladım, biz senden bildiğimizi sakladık. Vallahi siz benden daha iyi saklamışsınız. Kız bak bakayım ne kadar ediyor. Bir bilezik 5 çeyrek.
7.38 oldu.
Lan düşüyor, çabuk acele et.
7.39.
Artıyor
Söyle bizim kıza diyorum düğünü iptal. Tamam mı? Onun parasıyla ben araba aldım. Evet. Araba aldım onun parasıyla. Lan bağırma hemen, ne bağırıyorsun ya? Kızım düşeşe...
Ne diyorsun? Finalde ne yaptık şimdi?
Daha yüksek olur.
Ben bilmiyorum.
Aslan amcam diyor, aslan amcam değil. Aslan babam diyor.
Şöyle bir şey olsa ben şimdi...
Öp babam.
Geliyorum.
Kayda giriyormuş işte.
Ne kaydı?
Seviyesiz.
Emma.
Herkes orada, bütün dünya. Bazı siyasetçiler, başkanlar da yakalanıyor böyle.
Keserken evet.
Kardashian ailesi. Zil çalmadık yoksa ben bana mı yapabilirim? Zil çalmadı sen. Sema çal zili daha da. Antalya'ya İSTV'den teklif ediyoruz. Tarihte bilinmeyen bizim konular adlı belgesel için çok teşekkürler.
Rica ederim.
Sağ olun.
O zaman çok büyük
Bir saniye, ben acaba buradan mı seyretsem ben burada? Ben yer değiştirdim, hayatım değişti burada. Dur ya, bu skeci buradan seyredeceğim iznin olursa Cihan. Evet sevgili seyirciler, bir çok güzel hareketlerin daha sonuna geldik. Hepinize iyi günler diliyoruz. Yalnız bu arada sonbaharın ortalarına doğru gidiyoruz. İşler biraz daha kızışabilir. Tedbirde abartıya gitmenin hiçbir zararı olmaz. Kendinize iyi bakın, korunmaya devam edin. Sevgiler. Hadi bakayım çıraklar.
Hareketler bunlar.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.